Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde ziyafet sofralarının vazgeçilmez bir lezzetini paylaşacağız. İç baklalı enginarın yapımını öğreneceğiz. Ama isterseniz önce gerekli malzemelere bir göz atalım. Yarım kilo taze bakla, 6 adet enginar, 2 adet taze sarımsak, 1 adet kesme şeker, yarım demet dereotu, 1 adet havuç, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 kahve fincanı zeytinyağı, 1 adet domates, 1,5 su bardağı su ve 1 adet limonun suyu. İç baklalı enginar için gerekli malzemelerimizi öğrendiğimize göre artık öncelikle baklalarımızı hazırlayarak işlemlerimize başlayabiliriz. Biz biraz açtık, size de gösterelim. Özellikle kartlaşmaya başlamış olan baklaları tercih ediyoruz bu şekilde. Çıkartıyoruz taneleri. Tabii bitmiyor. Bir de iç kabuğu var. Daha yeşil olması için ve yerken ağzımıza takılmaması için bu iç zarları da, iç kabukları da çıkartıyoruz. Biraz yorucu olacak ama şık olacak. Üşenmeden devam edelim. Tencereyi ateşe yerleştirdik. Soğuk su, önemli değil sıcak olması. Bir miktar su bıraktık ve ayıkladığımız iç baklaları katıyoruz. Yumuşayana kadar yarım kapak olarak haşlıyoruz. Baklalar pişerken bu arada havucumuzu da başka bir kapta pişirelim. Bu büyüklükte bir havucumuz var. Havucu öncelikle şöyle bir kabaca doğruyoruz ve haşlamak üzere tencerenin yanına gidiyoruz. Tencereye atıyoruz. Çok da az su koyuyoruz. Yumuşayana kadar kısa süre pişiriyoruz. Şimdi artık bakla içini hazırlama zamanı, yani enginarın harcını hazırlayacağız. Bunun için dereotumuzu kıyarak devam edelim. İnce bir şekilde kıyıyoruz.
Karıştırma kabımıza aktaralım. Biliyorsunuz zeytinyağları vazgeçilmezi şeker. Şekeri de şöyle koyalım. Bir taraftan erimeye başlasın. Soyduğumuz taze sarımsak dişlerini de aynı şekilde ince ince kıyacağız. İlave edelim. Haşladığımız havuçlarımız var biliyorsunuz. Havuçlarımızı da tavla zarı şeklinde doğrayarak devam ediyoruz. Ve ilave edelim. Son olarak bir adet domatesimiz var biliyorsunuz. Sapını alalım. Soymadan ufak ufak doğrayalım. Domatesimizi kattık. Şimdi üzerine bir kahve fincanı kaliteli zeytinyağımızı ve yeteri kadar tuzu bırakıyoruz. Bir güzel harmanlıyoruz. Şimdi haşladığımız ve suyunu süzdüğümüz iç baklalarımızı da katıyoruz ki az solistler en son çıkar biliyorsunuz. Bir güzel karıştırdık. Bütün malzemelerimiz hazır. Buluşturalım mı? Hadi. Biz konserve enginar kullandık. Ama mevsiminde limonlu suda haşlayarak taze enginar da kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz çabucak kararır. Onun için limonun üzerine biraz su ve un ilave ediyoruz. Çabuk hareketlerle hemen karıştıralım. Daha su da ilave edeceğim ama öncelikle rengini muhafaza etmek için şöyle kenardan bırakalım. Şimdi hazırladığımız harcı üzerine ve kenarlarına koyalım. Şimdi çanaklara koyduk. Bir kısım da kenarlara koyacağız.
Bir miktar daha su bırakıyorum. Kenarlarında serviste de kullanacağız. Islattığımız yağlı kağıdı rengini muhafaza etmesi için örtüyoruz. Kapağı kapatıyoruz ve ateşe gidiyoruz. Şimdi geniş ocağa koyuyoruz ve yarıya indiriyoruz. Pişirmeye bırakıyoruz. İç baklalı enginarımız yarım saat pişti. Ocaktan aldık, bir yarım saatte dinlendirdik. Şimdi artık servis zamanı. Arzuya göre soğuk ya da ılık olarak servise sunacağız. Muhteşem. Bunun biliyorsunuz meraklıları vardır. Şöyle alalım bir tanesini ve şöyle servis tabağımıza aktaralım ve afiyetle yiyelim inşallah.
Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde yapımı kolay, görüntüsü şık, havalı bir tarif paylaştık. İç baklalı enginarın yapımını öğrendik. Mevsiminde özellikle denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum efendim. Hoşça kalın.